Evet, merhabalar. Bugün 8 Mart 2025 Dünya Kadınlar Günü. Buradan tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Yıllık bakım için Renault Şaşmaz Özel Servis Serkan Usta'ya geldik yine. Burayı nasıl bulmuştum? Babamın Volkswagen'li için sürekli geldiği bir yer var burada. Oradaki abi bize tavsiye etti. Sağ olsun Serkan Usta ile tanıştık. Kendisi işin ehli. Yetki servise gitmek yerine buraya gelmeyi tercih ediyorum. Videoları da bu şekilde kayıt altına alıp neler yapıldığını göstermek istiyorum. Geçen yılki bakımın notları burada. 4. ayın 20'sinde girmişti. Bir yıl dolmadı ama 20.000 kilometre dolduğu için 36.000'de girmiştik. Şu an 55.000 küsürde kilometreyi göstereceğim. Tekrardan bakıma geldik. Motor yağı kullanmıştık. Gayet memnun kaldım. Arabanın sesinde azalma oldu bir önceki yağa göre. Tekrardan Motul aldım. Şimdi size onu da göstereceğim.
Bu tarafa da lift mi takacağım abi? Şey, Serkan. Evet abi, bu dışarıdaki bir bunu dışarı alacağız.
Motor yağımız burada. Şurada üretim tarihini görebilirsiniz. Bu da kutunun orijinalliğinin anlaşılması için. Bu çıkan hava filtresi. Yağını boşalttı kardeşim. Bu da çıkan yağ filtresi. Bu bir içerisinde uzun yollar yaptık. Eşimin tayin nedeniyle bir kez Ağrı'ya gittik. İki kez aile ziyaretine Tekirdağ'a gittik. Bir kez tatil nedeniyle İzmir'e, bir kez de Antalya Kemer'e gittik. Oldukça uzun yollar yaptık. Bu yıl Evet, arabamızın kilometresi. Bu da
Abi senin bir de tornacı da bir tornacı çaksın geliyor.
Polen filtresi. Arka balatalarımızı da değiştiriyoruz. Bunlar çıkan balatalar. Arka balatalar balata setinde TRV olduğu için yine orijinal TRV markayla değiştiriyoruz. Şöyle bir tane ve yeni balata.